Hoş geldiniz. Bugünkü derinlemesine incelememizde Kur'an'dan tek bir ayeti, Nur Suresinin 33. ayetini masaya yatıracağız. Bizimle bu ayetin geleneksel anlayışının köklü bir yanlış yorumlama olabileceğini iddia eden Doktor Fatih Orum'a ait çok çarpıcı bir akademik makale paylaştın.
Evet, bu makale adeta dil bilimsel bir dedektiflik hikayesi gibi. Yani asırlardır kabul görmüş bir yorumu temelinden sarsıyor resmen.
Görevimiz de işte tam olarak bu argümanı çözümlemek. Geleneksel olarak köle kadınların fuhuşa zorlanmasıyla ilgili olduğu anlaşılan bir ayet nasıl olur da aslında bir genç kadının kendi eşini seçme hakkıyla ilgili evrensel bir ilkeye dönüşebilir? Gelin bu konuyu bir açalım. Ha bu arada başlamadan hemen söyleyelim, bu tür analizleri faydalı buluyorsanız bize destek olmak için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii kanalımıza abone olmayı düşünürseniz çok seviniriz.
Evet, bu bize benzer içerikleri size ulaştırmamız için gerçekten çok yardımcı oluyor.
Peki, o zaman başlayalım. İşe en bilinen yerden, yani ayetin yaygın çevirisinden başlayalım istersen.
Tabii.
Bu çeviride cariyelerin, yani genellikle köle statüsündeki kadınların fuhuşa zorlanmamaları gerektiğinden bahsediliyor. Özellikle de onlar namuslu kalmak istiyorlarsa.
Kesinlikle. Ve bu yorumun gücü tarihsel olarak tek bir olaya, yani ayetin iniş sebebi, sebebi nüzül olarak bilinen bir rivayete dayanmasından geliyor.
Abdullah bin Ubey bin Selül olayı değil mi?
Aynen o. Rivayete göre münafıkların başı olarak bilinen bu adamın Müseyke ve Ümeyme adında iki cariyesi varmış ve bu kişi onlardan para kazanmak için onları zinaya zorluyormuş.
Anladım.
Kadınlar da bu durumdan şikayetçi olunca bu ayetin indiği söyleniyor. İşte bu tarihsel bağlam geleneksel okumayı yüzyıllardır adeta demirlemiş durumda.
Yani bu sebebi nüzül dediğimiz rivayet, ayetin üzerine giydirilmiş bir elbise gibi olmuş adeta.
Çok güzel bir benzetme.
Ayeti tek başına okumak yerine hep bu hikayenin penceresinden bakılmış. Bu tefsir geleneğinde sık karşılaşılan bir durum mu?
Kesinlikle. Rivayetler çok güçlüdür çünkü ayetlere somut bir bağlam kazandırır. İnsan zihni de somut bir hikayeyi daha kolay kavruyor tabii.
Doğru.
Ama makalenin de işaret ettiği gibi bazen bu bağlam o kadar baskın hale geliyor ki ayetin evrensel ve daha geniş potansiyel anlamını o tekil olaya hapsedebiliyor.
Peki ayetteki o ifade, iffetli kalmak isterlerse koşulu, o biraz tuhaf değil mi?
İşte o kısım geleneksel yorumcular için her zaman bir sorun olmuş.
Yani kulağa şey gibi geliyor, iffetli kalmak istemezlerse zorlamak serbest mi gibi bir anlam çıkmıyor mu?
Aynen öyle. Bu bariz bir mantıksal ve ahlaki soruna yol açıyor. Bu yüzden de yorumcular bu düğümü çözmek için çok uğraşmışlar.
Ne gibi çözümler bulmuşlar?
Kimisi demiş ki bu sadece o özel olayı, yani cariyelerin iffetli kalma isteğini hatırlatmak içindir.
Kimisi bu bir vurgu ifadesidir. Hele bir de iffetli kalmak isterlerse zorlamanız ne kadar çirkin anlamına gelir diye yorumlamış.
Anladım. Yani hepsi bir şekilde durumu kurtarmaya çalışmış.
Evet ama hepsi de ayetin ana konusunun fuhuşa zorlanan cariyeler olduğu varsayımı etrafında dönen çözümler üretmiş. Sonuçta fıkıh eserleri de konuyu hep bu çerçevede ele almış. Mesela Hanefi fakihi Kasani, bir cariyenin fuhuş için kiraya verilemeyeceğini söylerken bu ayeti delil gösterir.
Tamamdır. Geleneksel yorumun çerçevesi belli. Tarihsel bir olaya dayanıyor ve metindeki bazı pürüzleri gidermek için ek yorumlara ihtiyaç duyuyor. Şimdi gelelim makalenin iddiasına. Bu yoruma kelime kelime meydan okuyor dedin.
Evet.
Genç kızlar anlamına geldiği söylenen feteyat kelimesiyle başlayalım. Geleneksel görüş cariyeler diyor, karşı argüman ne?
İşte burası işin rengini değiştiren ilk ve en önemli nokta. Makale diyor ki, feteyat kelimesinin köküne ve Kur'an'daki genel kullanımına baktığımızda bu kelime basitçe genç kızlar demektir.
Sadece genç kızlar.
Evet, kelimenin eril formu olan feta, Kur'an'da asla köle anlamında kullanılmaz. Tam tersine çok saygın figürler için kullanılır. Mesela Kehf suresinde Hz. Musa'nın yanında genç yardımcısı için feta denir.
İlginç.
Daha da çarpıcısı, Enbiya suresinde putları kıran kişinin kim olduğu sorulduğunda İbrahim denilen bir fetanın, yani genç adamın onları andığını duyduk deniliyor. Hatta hemen önceki ayetlerde Allah'ın İbrahim'e rüştünü yani olgunluğunu verdiği belirtilir. Bu da kelimenin ergenlik sonrası reşit ve olgun bir gence işaret ettiğini gösteriyor.
Yani feta kelimesinin anlamı olgun genç, köle değil.
Kesinlikle. Hazreti Yusuf için de zindandaki arkadaşları feta diyor.
Peki kelimenin dişil formu olan feteyat nasıl olmuş da cariyeler anlamına sabitlenmiş?
Makaleye göre bunun tek bir sebebi var. Nisa suresinin 25. ayeti. Orada hakimiyetiniz altında olan mümin genç kadınlarınızdan denilerek kelime bir kayıtla, bir nitelemeyle kullanılıyor. Yani min feteyâtikümül müminat.
Hakimiyetiniz altında olan ifadesi.
Aynen. Bu ifade, kastedilenin esir veya köle statüsündeki kadınlar olduğunu açıkça belirtiyor. Fakat bizim incelediğimiz Nur suresindeki ayette böyle bir niteleme yok. Kelime mutlak, yani kayıtsız şartsız feteyat olarak kullanılıyor.
O zaman dil bilimsel olarak?
Dil bilimsel olarak bu kelimenin genel anlamıyla, yani hür ya da değil, tüm genç kadınları kapsayacak şekilde anlaşılması gerektiğini gösterir.
Bu, anında büyük bir anlam kayması demek. Konu artık sadece belirli bir sınıf kadın değil, tüm genç kadınlar.
Tamam, bu çok önemli bir nokta. Peki, feteyat kelimesinin genç kadınlar olduğunu kabul edelim ama ayetin devamında bir zorlama eylemi var. Geleneksel yorum bunu doğrudan fuhuş olarak alıyor. Makale bu kelimeye yani bigaya nasıl farklı bir anlam yüklüyor?
Bu da diğer kritik nokta. Biga kelimesinin kökü olan b, g, y, Arapçada çok daha geniş bir anlama sahip. Sınırı aşmak, haksızlık etmek, isyan etmek, hatta arzulamak.
Fuhuştan daha geniş bir anlam yani.
Çok daha geniş. Makale, Kur'an'ın gayrimeşru cinsel eylemler için genellikle daha spesifik bir kelime olan fahişe'yi kullandığını belirtiyor. Hatta Nahl suresi 90. ayet gibi yerlerde Allah'ın yasakları sayılırken fuhşun her türlüsü yani el-fahşa ve haddi aşma yani el-bağıyı iki ayrı kategori olarak zikrediliyor.
Bu da onların eş anlamlı olmadığını gösteriyor.
Kesinlikle. Yani şöyle düşünebiliriz, zina bir tür haddi aşma olabilir ama her haddi aşma zina değildir.
Anladım.
Tabii ki Meryem suresinde Hazreti Meryem'in ben iffetsiz bağiyen değilim dediği yerde olduğu gibi bağlamdan dolayı biga kelimesinin zina anlamına gelebildiği yerler var. Ama Nur suresindeki ayette bu anlama zorlayacak net bir ipucu yok.
Geleneksel yorum bu anlamı o rivayetten alıyor yani.
Tamamen o rivayetten ithal ediyor. Makale ise diyor ki, rivayeti bir an kenara koyup sadece metne odaklanırsak kelimenin kök anlamına sadık kalmalıyız. Yani sınırı aşma, haksızlık etme veya isyan etme.
O zaman şu soru ortaya çıkıyor. Bu genç kızlar neye isyan etmeye zorlanıyorlar?
İşte tam olarak bu. Ve cevabı da yapbozun son parçası veriyor.
Yani inaratne tahassunen ifadesi. Eğer iffetli kalmak isterlerse diye çevrilen kısım, bu ilk bakışta fuhuş açısını destekliyor gibi. İffet ve fuhuş zıt kavramlar çünkü.
Yüzeysel olarak evet ama burada da kelimenin köküne inmek her şeyi değiştiriyor. Tahassun kelimesinin kökü ha, sat, nun. Korunma, sağlamlaştırma ile ilgili. Hısn kelimesi kale, korunaklı yer demektir.
Kale.
Evet ve Kur'an terminolojisinde bir kadın çeşitli yollarla muhsan yani korunmuş olur. Bu korunmayı sağlayan en önemli ve en temel faktörlerden biri de evliliktir. Evlilik bir kadına yasal, sosyal ve mali bir koruma, bir nevi kale sunar.
Peki bu bağlantıyı nereden kuruyoruz?
Yine Nisa suresi 25. ayetten. O ayette gramer olarak bizim ayetimizdeki yapıya çok benzer bir ifade olan ila uhsinne, tefsirlerin ezici çoğunluğunda evlendikleri zaman olarak anlaşılıyor.
Dur bir dakika.
Eğer tahassun korunmaysa ve evlilik de bir korunma biçimi ise o zaman ineradne tahassunen ifadesi?
Eğer korunmak isterlerse, yani bu bağlamda eğer evlenmek isterlerse anlamına geliyor.
Yani eğer iffetli olmak isterlerse değil, eğer evlenmek isterlerse.
Tam olarak bu. Bu yorum ayetteki bütün parçaları yerine oturtuyor.
Tamam, şimdi bütün bu parçaları birleştirelim. Feteyat yani genç kızlarınızı, la tabgine yani sınırı aşmayasıyana ve in eratne tahassünün yani eğer evlenmek isterlerse. Zorlamayın. Cümlenin tamamı şu mu oluyor? Eğer evlenmek isterlerse genç kızlarınızı sınırı aşmayasıyana zorlamayın. Peki bu ne anlama geliyor?
İşte bu, ayeti tamamen yeniden çerçeveliyor. Konu artık fuhuş değil, evlilik hakları.
Evlilik hakları mı?
Evet, buradaki sınırı aşma veya isyan, genç bir kadının velisinin isteklerine karşı gelerek kendi seçtiği denk bir kişiyle evlenme arzusudur.
Yani velisinin istemediği biriyle evlenmek istemesi mi?
Gibi. Ayet, velinin bu bir baba, vasi veya esir statüsündeki bir kadın için efendisi olabilir, uygun bir evliliği engellemesini yasaklıyor.
Peki veli neden engellesin ki?
Belki başlık parasını az buluyor veya başka maddi beklentileri var. İşte ayet bu tür bencil nedenlerle bir genç kadının evlilik arzusuna engel olunmasını, onu bu isteğinden vazgeçmeye zorlamayı yasaklıyor.
Bu gerçekten radikal bir okuma. Yani bütün bir fıkıh literatürü ayeti efendi cariye ilişkisi üzerinden okurken aslında ana noktayı, yani bir genç kadının evlilik hakkını kaçırmış olabilir diyorsun.
Makalenin iddiası bu.
Peki ayetin sonu bu yeni yoruma nasıl uyuyor? Orada zorlananları Allah'ın bağışlayacağı söyleniyor.
Mükemmel bir şekilde uyuyor. Ayetin sonu, onları kim zorlarsa şüphesiz Allah onların zorlanmalarından sonra onlar için çok bağışlayıcı, çok merhametlidir diyor.
Evet.
Bu son kısım, kendi geleceğini ve mutluluğunu güvence altına almak için velisine karşı gelmek gibi zor bir duruma düşürülen genç kadını sorumlu tutmuyor.
Aa, yani bağışlanan kişi zorlanan genç kadın oluyor.
Aynen. Allah'ın bu zorlanma sonucu velisine karşı gelmek durumunda kalan kadının yanında olduğunu ve onu bu durumdan dolayı sorumlu tutmayacağını, ona merhamet edeceğini belirtiyor. Yani onun seçimini koruyor ve onu teselli ediyor.
Peki bu yeni yoruma hiç eleştiri yok mu? Yani yüzyıllardır süregelen bir tefsir geleneğini dil bilimsel bir analizle bir kenara atmak bu kadar kolay mı? Mesela o sebebi nüzul rivayeti.
Çok yerinde bir soru.
O rivayet çok spesifik bir olayı anlatıyor. Onu tamamen yok mu saymalıyız?
Makalenin argümanı o rivayeti tamamen yok saymak değil, o rivayetin ayetin anlamını tekeline almasına itiraz etmek.
Şöyle düşünelim, ayetler evrensel kurallar koyar, sebebi nüzul ise o kuralın indiği dönemdeki somut bir örneğini gösterir. Sorun, örneğin kuralın kendisi sanılmasıyla başlıyor. Belki de Abdullah bin Übey olayı, dünya hayatının geçici menfaati için başkalarını sömürmenin o dönemdeki en çirkin örneklerinden biriydi ve ayet bu vesileyle indi. Ama ayette kullanılan kelimeler, o özel durumun çok ötesinde evrensel bir ilkeyi ortaya koyuyor.
Anladım. Argüman rivayeti değil, metnin kendisini birincil delil olarak kabul etmek.
Tam olarak bu.
Peki bu yeni bakış açısını destekleyen başka veriler var mı? Mesela sünnetten veya başka ayetlerden.
Olmaz mı? Makale bu noktada çok önemli bir hadiseye dikkat çekiyor. Rivayete göre Hansa bint Hizam isimli genç bir kadın ağlayarak Hazreti Peygamber'e gelir.
Ne olmuş?
Der ki, babam kendi itibarını arttırmak için beni istemediğim bir adamla evlendirdi. Bakın, durum neredeyse ayetin tarif ettiğiyle aynı. Bir veli kendi çıkarı için genç kadının evlilik arzusunu hiçe sayıyor.
Evet.
Hazreti Peygamber hemen babasını çağırıyor ve durumu anladıktan sonra yetkiyi, yani evliliği devam ettirme veya bitirme hakkını doğrudan genç kadına veriyor.
Kararı kıza bırakıyor yani.
Aynen. O da diyor ki, aslında babamın yaptığını kabul ediyorum ama istedim ki bütün kadınlar babalarının bu konuda mutlak bir yetkiye sahip olmadığını bilsinler. Bu olay, kadının evlilikteki rızasının ve seçim hakkının ne kadar temel olduğunu gösteren muazzam bir örnektir.
İnanılmaz bir perspektif değişimi gerçekten. Yani sadece üç kilit kelimeyi Kur'an'ın kendi içindeki kullanım tutarlılığına göre yeniden inceleyerek ayet kölelerin sömürülmesine ilişkin özel bir yasaktan, bir kadının evlilikte rıza ve eş seçme hakkına dair evrensel bir beyana dönüşüyor.
Evet.
Onu kendi ailesi veya vasisi tarafından maddi kazanç için zorlanmaktan koruyan bir güvence haline geliyor.
Tam olarak bu. Bu sadece akademik bir kelime oyunu değil. Bu, ayetin odağını mülkiyet altındaki bir bedenin korunmasından bir bireyin geleceğini belirleme hakkının korunmasına kaydırıyor. Kadının rızasını evliliğin pazarlık edilebilir bir unsuru olmaktan çıkarıp vazgeçilmez bir ön koşulu haline getiriyor.
Bu derinlemesine incelemeyi sonlandırmadan önce, eğer bu analizi değerli bulduysanız beğen tuşuna basarak, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşarak ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz.
Evet, desteğiniz bu tür içerikleri hazırlamamız için bize gerçekten güç veriyor. Ve bu bize şunu da gösteriyor. Çeviri sadece teknik bir eylem değil, yüzyılların geleneğiyle, tarihsel olaylarla ve yerleşmiş kabullerle şekillenen yorumlayıcı bir eylem.
Kesinlikle.
Kelimelerin Kur'an'daki kendi iç tutarlılığına ve kullanımına odaklanmak, bazen bu yerleşmiş kabullerin dışına çıkıp metnin kendisine yeniden kulak vermek için bir fırsat sunuyor.
Bu da bizi ve sizi üzerine düşüneceğiniz son bir düşünceyle baş başa bırakıyor.
Eğer bu kadar net ve tek bir olaya bağlı görünen bir ayetin anlamı, orijinal diline ve daha geniş Kur'ani bağlamına inildiğinde bu kadar kökten farklı olabiliyorsa, uzun süredir sorgulamadan kabul ettiğimiz başka hangi dini veya kültürel varsayımları yeniden incelemeye değer olabilir?